Acayip adam, acayip adam, acayip adam.
Son kez ölçüyorum. 143'e 149.
Acaba altı bir yere değer mi? İleride gittikçe aşağı doğru daralıyor abi. Ben kameramanım arkadaş.
Adam artık hadi gel.
Bunu çekemem.
Şu. Hazır mısın Hakan? Olmayacak söyleyeyim. Olmayacak söyleyeyim abi. Nerenin olmayacağını biliyor musun? Heh, işte soru bu. Cevap kaldırıp yerine koyacaksın, göreceksin. Buyurun.
Köşeler mi olmayacak?
Onlar kabaca ölçtük de şimdi olmayan yerleri var. Oralara alıştıracağız. Altına girecek dedik ya tam altına girmedi. Buraya fazla gelmesi lazım aslında. Ne güzel. Tuna be.
Evet abi.
İçeride çıta ne yer o çıta? Orada şey. Yere abi o yere. O yerdeki çıtalar var ya, tahta çıtalar. Onlardan 3 tane onlardan falan olacak. Hepsi birbirine tam geliyor başka. Demek ki tavanın bombesinden dolayı.
Hadi bir deneyelim bakalım. Nerede kazıklar nerede? Ver bakalım gelsin. Nereye gelsin? Tuna ver bakayım. Evet. Ya şimdi alet böyle bir şey. Tuna olmasa bunu 3 kere 4 kere indirip çıkartacağız. İndirip çıkartacağız.
Aynen abi.
Orasını biraz alalım. Burasını biraz alalım. Alet oldu mu iş değişiyor. Güzel.
Başarılı. Alalım mı?
Atıyoruz. İttirin bana doğru şimdi birazcık.
Tamam.
Yap göreyim bir. Ya elini tutma bir göreyim. Kafanı da indir. Hep aynı açıdasın ya. Evet, el şeklini koydum.
Şu an tavandayız.
Tamam. Yanları da vidalayacağız. İki tane de saca kadar uzun vida atacağız. Atalım. Mesela. Bak şurada var bir tane. Şurada. İkisinin kesişimine getirtmeye çalışacaksın. İşte oldu.
He, şu ledlerin olduğu yere.
Buradan üstten kayıt geçiyor diye demir. Şu.
Ana artık ışıklarımız yok.
He yok. İşimiz yok ki. Tamamdır. İki tane de şuraya attık mı? Olayımız tamam. Yoruldum. Yoruldum.
İstersen devam edebilirim abi.
Oy.
Heh. Of, ben de o kırılmak üzere, haberin olsun. Abi.
Güzel.
Aşağıda şimdi abi.
Burayı da kapatırız. Yanları da kapatırız. Sonra buraya bir tavan heki gelecek. Buralara lambalar. Boyanacak falan.
Yine yanlış yaptık.
Oldu mu? Olmadı mı?
Olmadı.
Niye?
Abi tavan 2 gelecek, orayı keseceğiz.
Evet.
Lambaları iptal ettin. Bari oradan bir tane çivi açıp oradan lambaları salaydın. Aküye bağlanan lambalardan diyorum.
Yaparız yaparız Hakan'cığım. Dert etme sen.
Kullandığımız vidaların büyüklüğü ne abi?
Şimdi bir 2 santimlik vidalar attım. Üstteki benim attığım çıtalara yetişsin diye. Şimdi malzeme bu 6 milim MDF. Yani 2 santimlik vida ağaç olan çıtaya yetişti. Bir de aralıklı olarak 4,5 santimlik attım. O da arabanın üstteki saca, yani en üstteki sac değil de kayıt olan saclar var.
Yani dışarıdan yine delik açmamış olduk.
Yok, dışarı delik açılmadı. Açılmaması lazım zaten. Bu şey profilleri var işte arabanın tavanı dik dursun diye. Onlara yetişsin diye de 4,5 santimlik vida attım. Sac vidası. Hani sacdan tutsun. Sadece o ağaçlara güvenmeyelim diye.
Evet.
Böyle oldu. Birkaç tane daha da atılacak olarak.
Gel burayı çizelim. Öbür tarafını kurtaralım. Yorulduk. Bugün de akşam oldu.
O zaman çayımızı içelim abi.
Bunu da şarja taksaydık buralarda.